Arkadaşlar size yeni bulduğum taktiği göstereceğim. Bakın bu soruları inanılmaz çözüyor. Daha önce evet bu soruyu çözmüştüm ama bu taktikle değil. Şimdi yeni taktik geliyor. O yüzden sonuna kadar dinleyin. Bakın eğer etkilenmezseniz direkt bu kanaldan çıkın ve bu kanalı engelleyin. Tamam mı? Aydınlanma yaşayacağınız garanti. Şimdi değerli arkadaşlar x artı y toplamının alabileceği farklı değerler toplamı diyor. Tamam. Şurayı bir temizleyeyim. Ne demiştim size? Hemen x ve y sayısı tanımlıyorum. İkisinde bulunan en büyük ortak çarpan k olsun. X'i sağlatan özel sayı a olsun. Y'yi sağlatan özel sayı b olsun. Bu yöntemde neydi? A ile B'nin E B O B'u bir olacaktı. Yani A ile B aralarında asal olacaktı. Peki E B O B x y nedir arkadaşlar? X y'nin en büyük ortak böleni nedir? O da K'dır. Peki Ekok X Y nedir arkadaşlar? En küçük ortak kat. İkisinin en küçük ortak katı A, B, K'dır. Şimdi gelin yukarıda yazalım. Ebob X Y gördüğüm yere K yazıyorum. Ekok X Y gördüğüm yere A, B, K yazıyorum arkadaşlar. O da eşittir yirmi beş. Yani şöyle oldu. K artı karekök içinde A, B, K o da eşittir yirmi beş. Şimdi köklü ifadeyi yalnız bırakacağım ki karesini alabileyim. Attım bu tarafa. Kök A, B, K eşittir yirmi beş eksi K. Şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Buranın karesini aldığım zaman A, B, K oldu. Buranın karesini aldığım zaman altı yüz yirmi beş eksi elli K artı K kare olmuş oldu. Evet. Şimdi buraya kadar aynıydı. Bak bir like'ınızı alırım. Bir like'ınızı alırım. Şimdi sağ tarafı bir K parantezine alıp işini bitirelim mi? altı yüz yirmi beş bölü K eksi elli artı K. Sol tarafta ne var? A, B, K var. Şimdi arkadaşlar K parantezine almıyor. K'lar gitti mi? Tamam. Şimdi A çarpı B tam sayı. Pozitif tam sayı. O zaman K'nın altı yüz yirmi beşi mecburen bölmesi lazım mı? Evet. Hemen gel o ağacını yap. bir kere altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, beş kere yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, yirmi beş kere yirmi beş, altı yüz yirmi beş. Simetriğini buldun mu? Buldun. O zaman K'nın alabileceği değerler şunlar. Tamam mı? Peki ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar şimdi gelin K'yı bir alalım. K bir olursa A çarpı B neye eşit olur? Bakın dikkat edin. K bir altı yüz yirmi beş, bire böl altı yüz yirmi beş, elli çıkar, beş yüz yetmiş beş, bir ekle beş yüz yetmiş altı. A çarpı B beş yüz yetmiş altı olacak. bir. Peki biri kullandım. K'ya beş ver. Bak dikkat et. K'ya beş veriyorum. altı yüz yirmi beşi beşe bölün yüz yirmi beş, elli çıkar. yetmiş, yetmiş beş, K'ya beş verdin seksen. O zaman A çarpı B buradan seksen geldi. Tamam. Şimdi yirmi beşi kullanın. Arkadaşlar yirmi beşi verdiğiniz zaman e, buradan eksi geliyor. O zaman yok sıfır geliyor. A çarpı B'de sıfır olamaz, gitti. Bu da gitti. yüz yirmi beşi verdiğiniz zaman da artık simetriğine dönüyor. altı yüz yirmi beşi yüz yirmi beşe bölün. beş, eksi elli, eksi kırk beş, e, eksi kırk beşe yüz yirmi beş ekleyin seksen. Aynı yere geliyor. altı yüz yirmi beşin de yine aynı yere geliyor. O zaman K bir K beş olacak. Peki A ile B aralarında asal demiş miydim? Evet. beş yüz yetmiş altı sıradan bir sayı değil. bir ile her sayı arasında asal bak. Bir kere aklına gelsin. bir çarpı beş yüz yetmiş altı olur. beş yüz yetmiş altı neydi? yirmi dördün karesi. yirmi dört neydi? üç çarpı sekiz. O zaman ne oldu? üç çarpı sekizin karesi. üçün karesi çarpı sekizin karesi. Yani dokuz çarpı altmış dört oldu. O zaman arkadaşlar bu sayılardan biri dokuz, öbürü altmış dört olacak. Bakın ne oldu? Ortak bölensiz bıraktım onları. Anladın mı? Aralarında asal ayırdım. Bu tamam. Gel buraya. Şimdi bir kere seksen zaten bir ile seksen arasında asal. sekseni de parçala on altı çarpı beş. on altı çarpı beş diye parçalarsan seksene. Peki bu ikinin kuvvetleri, bu da beşin kuvvetleri. Bunlardan aralarında asal olur mu? Olur. O zaman A'ya on altı de, buna da beş de. Şimdi bak K'yı bir almıştın. Dikkat et. bir kere bir, bir, bir kere beş yüz yetmiş altı, beş yüz yetmiş altı. Gel. bir kere dokuz, dokuz, bir kere altmış dört, altmış dört. Gel. beş kere bir, beş, beş kere seksen, dört yüz. Gel. beş kere on altı, seksen, beş kere beş, yirmi beş. Tamam. Şimdi ne yapacağız? A, hani bana x artı y toplamı alacağı değerler toplamı diyor ya. Topla beş yüz yetmiş yedi. Topla yetmiş üç. Topla bir dakika. yetmiş üç. Topla dört yüz beş. Topla yüz beş. Bunları da bir topla bakayım ne geliyor? on, yirminin sıfır elde var iki. on altının altı elde var bir. Buradan da ne yaptı? dokuz, on, bin yüz altmış. Var mı böyle bir seçenek? Var. Cevap Bursa. A Y T ikon soru denememize aldığım harika bir soruydu arkadaşlar. Bakınız buraya kadar dinleyenler yoruma sevdiği bir nesneyi ve arkadaşını yazacak. Saat kaç? bir kırk iki bak. bir kırk iki ve ben bu sorusu çekmek için tam beş kere baştan çektim biliyor musunuz? beşi de böyle hemen hemen. Tamam mı? O yüzden bak bir like'ınızı alırım ve